Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. İnsan bir yere geldiğinde bereket getirdi, bereketlilik oluştu denebilir mi? Denebilir. Allah-u Teala peygamberlerini Nuh Aleyhisselam'ı, İbrahim Aleyhisselam'ı, İsa Aleyhisselam'ı ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bir bereket kaynağı olarak gösteriyor. Esasen Allah'a iman eden her müminde bir bereket vardır. Ama bu bereket kara kaşına değildir, salih amellerinedir. İbrahim Aleyhisselam en büyük salih amelleri yaptığı için, Nuh Aleyhisselam asırlarca Allah diyen bir dilin sahibi olduğu için ve benzeri veya bu asırdaki bir Müslüman salih amellerle donanmış bir hayat yaşadığı için bulunduğu yerde bir bereketten söz edilir. Yoksa mücerret bir slogan olarak Müslüman geldi, bereket geldi değil. Geldiği yere Allah'ın şeriatını, şeriatın ahlakını getiren insan bereket getirdi denir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.